Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, Vilma Hanım bize bir şey bırakmadı Bitlis'i tanıtma bakımından. Mehmet Şah Bey de öyle. Ben e, BETAV'ı biraz tanıtarak olaya başlayacağım, konuşmama başlayacağım. BETAV otuz yedi senelik Bitlis'te iş adamlarının kurduğu bir vakıf. Ticaretten ve siyasetten uzak olarak şimdiye kadar geldik. dört bin tane Bitlis'te öğrencimizi okuttuk. bin tanesini de okutmaya devam ediyoruz. Tabi burada sadece okutmadan okutma değil, etkinliklerimiz de var. Kitap fuarları tertipledik. E, kayak festivalleri tertipledik. TEDx'i tertipledik. E, orada bal dolum fabrikamız var Bitlis'te. E, Tekmerimiz var, teknoloji merkezimiz var. E, müzemiz var. Fuat Sezgin Müzemiz var. Eski evlerini restore ederek yaptırdığımız. Yurtlarımız var ve bütün bunların e, altında imzası Sayın Genel Başkanımız Ahmet Eren Bey var. Bitlis'teki kurduğu üniversite, ortaöğretim okulları, spor salonları gerçekten e, ve son zamanlarda son iki üç sene içinde de örnekliyorum Çince, İngilizce e, öğrenim gören bir kolej yaptılar ve öğrenime başladı. Ciddi boyutta e, sanayi fabrikaları kuruldu. Sanayi üzerine, e, iplik üzerine fabrikalar kuruldu. Ve devamında da diğer yönetici arkadaşlarımızın yaptığı okullar ve fabrikalar var. Yani ekip olarak Bitlis'te elimizden geleni yapıyoruz. E, ben de İstanbul Şube Başkanıyım. Aslında müdürümüz yanınızda oturuyor. <laughs> Bertan Hanım. Bu, bütün bu etkinliklere de e, ciddi ve önemli katkıları var. Film festivali denildiğinde ilk önce bir garipsedik, sevindik ve Mehmet Şah Bey'in dün akşamki gösterisini gördüm. Güvenim ve sevgim beş kat oldu. Ayrıca beraber gittiğimiz bir film festivali daha vardı. Tey, Tay Film Festivali. Oradaki etkinliğini ve, ve kendisinin gördüğü saygı gördükten sonra bu işin tutacağına inanıyorum. Bitlis'e kültürel yönden çok büyük faydası olacak. BETAV'a büyük faydası olacak. Bitlis bir kültür ve medeniyet şehri ama maalesef bundan on sene, on beş sene evveline kadar üç tane sineması olan ve turistleri ağırladığımız, misafirlerimizi ağırladığımız restoranlar, güzel restoranları olan bir kentti. Son zamanlarda kültür yönden zayıfladı. İnşallah bu festival bizim kültürel yönden kalkınmamızda başlangıç olur. Bir de BETAV'ın bir özelliği de bal fabrikasının orada oluşu. Yöresel balları toplayıp kavanozluyoruz ve üzerinde de balında burs var sloganımız var. Geliriyle de öğrencilerimizi okutuyoruz. Bu festivalin buna da katkısı olacağına inanıyorum. Hepinizin ayağına sağlık. Geldiğiniz için gönlünüze sağlık. Çok teşekkür ederim. Başarılar diliyorum hepimize.
Çekiç Magazin her yerde humadınız bir anda yine Çekiç Magazin. Kısaca Çekiç Medya her yerde. Çekiç Magazin her yerde humadınız bir anda yine Çekiç Magazin. Kısaca Çekiç Medya her yerde.